Münafikun Suresi. Rahman Rahim olan Allah'ın adıyla. Münafıklar sana geldiklerinde şahitlik ederiz ki şüphesiz sen Allah'ın elçisisin derler. Allah senin elbette kendi elçisi olduğunu bilmektedir. Allah münafıkların yalancı olduklarına elbette şahittir. Yeminlerini kalkan yani bahane edinip Allah'ın yolundan saptılar. Şüphesiz ki onların yaptıkları çok kötüdür. Bunun sebebi onların önce iman ettiğini söyleyip sonra inkar etmeleridir. Bu yüzden kalpleri mühürlenmiştir, artık gerçeği anlamazlar. Onları yani münafıkları gördüğün zaman görünüşleri hoşuna gider. Konuşurlarsa sözlerini dinlersin. Onlar sanki giydirilmiş kütükler gibidir. Her gürültüyü kendi aleyhlerine sanırlar. Onlar düşmandır, onlardan sakın. Allah onları kahretsin. Nasıl da gerçeklerden döndürülüyorlar. Onlara gelin Allah'ın elçisi sizin için bağışlanma dilesin dendiği zaman başlarını çevirirler ve sen onların kibirlenerek yüz çevirdiklerini görürsün. Onlar için bağışlanma dilesen de dilemesen de birdir. Allah onları asla bağışlamayacaktır. Şüphesiz ki Allah yoldan çıkanlar topluluğunu doğru yola ulaştırmaz. Onlar Allah'ın elçisinin yanında bulunanlara infak etmeyin. Yani onlara hiçbir şey vermeyin ki dağılıp gitsinler diyenlerdir. Oysa göklerin ve yerin hazineleri yalnızca Allah'a aittir. Fakat münafıklar bunu anlamazlar. Onlar şüphesiz ki Medine'ye dönersek üstün olan taraf zayıf olanı mutlaka oradan çıkaracaktır diyorlardı. Oysa itibar yalnızca Allah'a, elçisine ve müminlere aittir. Fakat münafıklar bunu da bilmezler. Ey iman edenler! Mallarınız ve çocuklarınız sizi Allah'ı hatırlamaktan alıkoymasın. Kim bunu yaparsa işte onlar kaybedenlerin ta kendileridir. Rabbim beni yakın bir süreye kadar geciktirsen de sadaka verip iyilerden olsam diyecek şekilde herhangi bir birinize ölüm gelmesinden önce size verdiğimiz rızıktan dağıtın. Allah süresi geldiğinde kimsenin ölümünü asla ertelemez. Allah yaptıklarınızdan haberdardır.